Görünüşe bakılırsa yapım alanında yoğun bir gün. Bakalım Billy ve Edna neler yapıyorlar? Ne kadar da çok çimento var. Edna, dikkat et! Eyvah! Billy, dikkat et! Hareket edebiliyor musun? Bu konteyner her an düşecek gibi duruyor. Sanırım yardıma ihtiyacım var.
Huh. Hmm.
Selam Carl, yardımına ihtiyacımız var.
Ma balaba.
Lego filmi mi izliyorsun?
Walama.
Üzgünüm ama bu acil bir durum. Billy ve Edna yaş çimentoda mahsur kaldılar. Gördün mü Carl? Gerçekten de mahsur kaldılar.
Hmm. Ma balaba.
Sanırım Carl'ın bir fikri var. Vay canına, ne kadar çok kişi var. Bu süper kamyon. Bu kaya matkabı kamyonu. Harika.
Ha.
Kaya matkabı betonu kırıyor. Sanırım acele etmelisin. Bu konteyner daha fazla dayanacak gibi görünmüyor. Olamaz. Kaya matkabı çok ısındı.
Yamo. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Zamanımız tükeniyor. Sanırım S T üç binin yardımına ihtiyacım var. S T üç bin bugün ne olacak?
Yamo. Ha ha. Ayamana.
Bu S T üç bin. Acaba ne oldu? Her ne yapıyorsa yapsın çabuk olmalı.
Huh? Huh? Mm-hmm. Mm-hmm.
Bir lazer olmuş. Güzel.
Oh. Ah. Ah, yeah.
Billy artık özgür.
Hey, here you go.
Zamanımız neredeyse bitmek üzere.
Mm-hmm.
Harika fikir. Of, bu yakındı. Evet, süper kamyon ve S T üç bin üstesinden geldiler. Aferin süper kamyon.
Mm-hmm.
Edna sana teşekkür olarak ne yapabileceklerini soruyor.
Mm-hmm. Hey, hey. Oh.
Sanırım süper kamyonun bir fikri var.
Ha ha ha. Ha, nabaya nagaya.
Vay canına, bu bir Lego partisi.
Ah. Uh-huh.
Harika.
Yamane.
Oh. Oh.
Güzel Lego arabaymış. Ama süper kamyon nerede?
Hmm. Hmm.
Mm-hmm.
Lego partisinde eğleniyor musun süper kamyon?
Huh? Manamaya. Ah, eba yeda. Malaba nanga.
Her şeyin muhteşem olduğunu söylüyor. Aferin Carl, yani süper kamyon.
Waya.
Sonra görüşürüz. Hoşça kalın.